Aracımız iki bin on altı model titanyum paket Ford Focus üç buçuk, e, Şanlıurfa'dan Veysi Bey'in aracı. Aracımıza aktif çizgili geri görüş kamerası montajı yaptık. Şu anda araç otomatik park konumunda gözüktüğü üzere, e, tüm komutları kendisi veriyor. Geri görüş kameramız aktif çizgili. E, aynı esnada da yukarı kısımda da, e, sürücü bilgilendirmelerini yapıyor. Gözüktüğü üzere. Tamam, bir normal olarak bir Veysi Bey bir hareket ettirebilirsek aracı, kamerayı direkt görelim. Otomatik parktan çıkarıp bitirmeden olmuyor.
Kendisi, kendisi zaten şey yapacak. Yok, kendisi bitiriyor, toparlıyor şu an.
Evet, tamam. Şu anda gözüktüğü üzere aracı geri kameraya aldığımızda otomatikman geri görüş bilgisini bizlere sunuyor. Veysi Bey hayırlı olsun. Ee, aynı zamanda aracımıza daha önceden, e, navigasyon yüklemesi yapmıştık biz aracımıza geçen senelerde. Şu anda da aracımızın güncel navigasyon sürümünü değiştirdik. Güncel F on bir, e, iki bin yirmi üç F on bir navigasyon yüklememizi aracımıza gerçekleştirdik. Daha önceden zaten tüm tanımlamalarımız ve kurulumlarımız vardı. Şu anda da, e, navigasyonumuz kuruldu. Gözüktüğü üzere güncel F on bir navigasyon olaraktan da gözüktü. Şimdi, e, arkada taraftan bir aracımızın kamerasını size göstereyim. Kameramız gözüktüğü üzere montajı yapıldı. Hatta şöyle göstereyim size. Kan- evet. Balık gözü kamera aktif çizgili yüz seksen derece tamamıyla geniş açısı var. Şöyle hatta bir manuel olarak geri vitesi bir de alabilir miyiz? Şu anda gözüktüğü üzere e, aracımızın sağ ve sol tarafında tampon kenarlarda gözükmekte. Veysi Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.